Modern implantolojide mikro roughness'tan nano roughness dediğimiz, nanoscale yüzey dediğimiz yüzeylere doğru geçildi. Mikro roughness'ın sadece osteoblastların o bölgeye oturması için önemli olmadığı, bunun dışında elastik modülünü kemiğe yaklaştırdığından dolayı da implanta artı bir değer kattığını söylemek gerekiyor. Yüzey teknolojisi, yani yüzeyi nano düzeyde pürüzlendirme de bu sefer aditif teknik, subtraktif teknik değil de aditif teknik olarak karşımıza çıkıyor. Burada da oksidasyon işlemi yapılıyor. Anodik oksidasyon dediğimiz işlem. Yani oksit tabakasını kalınlaştırarak yüzeyde pürüzlülük elde etmek. Anodik oksidasyonla yüzeyin oksit tabakasını kalınlaştırarak o bölgede yeni kemik dokusunun oluşabilmesi için gerekli osteoblastlara yer hazırlıyorlar. Hidrofobik yüzey olduğu zaman bir implant yüzeyi düşük yüzey enerjisine sahip. Düşük yüzey enerjisine sahip olduğu zaman o yüzey, o bölgede proteinlerin tutunması ve osteoblastların tutunması, yani hücrelerin tutunması daha düşük hale geliyor. Titanyumun yaşlanması dediğimiz zamana bağlı olarak üzerinde karbon birikimine bağlı olarak hidrofobik hale gelmesi onun hücrelere olan afinitesini düşürüyor. Yani osteoblastik aktivite, osteoblastın o bölgeye yerleşmesini engelliyor. Bunu engellemek için bir takım teknolojiler geliştirilmiş vaziyette. İşte mesela çok bilinen bir yüzey, Straumann'ın SLA aktif yüzey dediğimiz yüzeyi.